Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat çadırın içinde kalma videosu çekeceğiz.
Hoş geldiniz.
Elin şöyle bile olsun, direkt yani eliniyorsun çıkıyorsun. Neyse çok fazla konuştuk, haydi videoya geçelim.
Tamam.
Evet çocuklar, ilk sorunuz geliyor.
Evet. Tamam.
Annenizin doğum tarihi
Ee, bin dokuz yüz seksen yedi.
Ben de bin sekiz yüz altmış.
Aa.
bin sekiz yüz altmış diyor.
Ee, bin dokuz yüz, bin dokuz
Kaç mı?
Roma'yı ben yakmadım Polat.
yüz doksan
E, Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
E Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
bin sekiz yüz altmış diyorsun ya.
Ay, bin dokuz yüz seksen yedi değil mi?
Hadi hayır.
bin dokuz yüz seksen yedi Sude bildi, on puan.
bin yedi yüz.
bin yedi yüz mü?
on puan.
Oğlum sen yüz yaşındasın, ben iki yüz.
Ben kaç puan?
bin yedi yüz diyor.
Evet Polat, senin sorun geliyor.
Haydi bismillah.
Bir bakkala gittin.
Evet.
yirmi T L'm var.
Ee, ben de söyleyeyim mi cevabını?
Bunun on üç T L'siyle alışveriş yaptım. Bakkalcı sana kaç lira verdi?
Yedi.
yedi T L. Polat'ın da on puanı var.
Aferin.
Saliha'nın sorusu.
Ben zaten bunu biliyordum.
Salih, duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bir ot bir ota ne demiş?
Bir ot bir ota gel beni biç demiş. Ne demiş? Gel beni ısla.
Ha, bilemedim.
Bir ot bir ota ne demiş?
Gel beni yap demiş. Ne bileyim.
Biz?
Kim kim yapacak? Ot otu mu yapacak?
Gel beni yerimden çıkar demiş herhalde.
Hayır.
Yok.
Bir cevabını vereyim mi?
Evet. Yok.
Bir ot bir ota ne demiş biliyor musun? Sen ıslandın sıra bende demiş.
Bir, biz otuz demiş.
De.
otuz demiş. O, biz otuz anne, otuz otuz.
yüz otuz mu?
otuz bir, otuz bir.
Vallahi hayatımda ilk defa böyle bir soru.
Anne, otuz bir, otuz bir, otuz bir.
Bize şey, bize şey bilmece sor.
Wow, bu, bu ne diyor?
Şey olsaydı.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Çadır benim üstüme çöktü.
Anne. Anne.
Bak.
Anne. Anne. Anne.
Soruyorum. Polat'ın sorusu geliyor.
Ya çadır senin.
Aa.
Polat'ın sorusu geliyor.
Evet.
Polat'ın sorusu geliyor. Polat.
Ha.
Duyuyor musun?
Evet.
on beş çarpı iki.
Çarplarsa topla.
on beş çarpı iki.
Çarpı diyor. Ne toplaması?
Ee, çıkaracak mıyım?
Yok toplayacağız.
Cevabı, cevabı biliyorum.
Yarabbim ya.
on beş çarpı iki.
Allah sana öğretmene sabır versin ya.
Çarpı iki.
Çarpı diyor. Çarpı ne demek?
On beş.
Hayır.
on beş çarpı iki.
On yedi.
Hayır.
on beş çarpı iki.
Ben söylemeyeceğim ama bunu.
Çarpı diyor.
Yani iki tane on beş.
Çarpı. İki tane.
Bilem, bilemezse ben.
Bilemedi. Gitti gitti. Süre doldu.
Hayır. otuz da süre.
Aga ben
Doldu.
otuz da ce- cevap bitti.
Doldu. Sudeniz'in sorusu geliyor.
Evet.
yüz doksandan
Evet, yüz doksandan.
kırk çıktı. yirmi eklendi.
yirmi, yüz doksandan. yüz yetmiş.
yüz yetmiş Sude'nin yirmi puanı var. Sude'nin yirmi puanı var.
aptal küpe.
Saliha'nın sorusu. Bir berber bir berbere ne demiş?
Al.
Gel beraber berber açalım demiş.
Vay!
Bu salladım lan.
Salih'e on puan.
Doğru.
Oo.
La la la. Sen şimdi
Oğlum aklımda kalmış ya bunun cevabı. Bir şey diyeceğim. Bu çadır niye benim çıkamıyorum, duramıyorum.
Şimdi bana sor.
Bu nasıl bir çadır? Kafam tavana değiyor.
Bak şimdi bana sor.
Ay sıra bende.
Ay ben ne?
Al Polat'ta sonra bana.
Sor baba.
Polat sana soruyorum.
Yapma kızım.
Ya bu ne geliyor?
Hayır, Sudeniz'in sorusu.
Biraz biraz sen var ya önümüzü kapatmışsın.
Al bende. Ya ben ne yapayım ya?
Kral gibi önümüzdesin.
Ya bu hep geliyor işte senin yüzünden.
Gel üstüne.
Çadır düşecek.
Polat sana soruyorum.
Buna ya.
Tamam.
on yedi artı on yedi artı üç.
on yedi artı on yedi. Bu çok kolay.
Kızım arkadaşlar, kızımı görüyorsunuz.
on yedi, on yedi.
Ben biliyorum cevabı.
Kızımı görüyorsunuz, bana olan sevgisini bakın.
on yedi artı mı?
on yedi artı on yedi artı üç.
Tamam. yirmi.
Bilemezse cevabını ben vereceğim direkt.
otuz bir.
Hayır.
Ben bir
Gitti.
Ne otuz biri ya?
Kaçtı?
Hayır.
söyleyeyim mi?
Geçti, biliyoruz. Her insanlar biliyor burada.
Kaçtı baba?
otuz yedi.
Hayır, yirmi yedi.
Hayır, on sekiz.
Emin miyiz?
on yedi artı on yedi otuz dört artı üç otuz yedi.
otuz yedi.
Baba yirmi, bak on on da yirmi ediyor.
Hayır.
Ha yediymiş, o dört
O
Hayır, bildim ben.
sandım, dört.
sessiz.
Ben bildim.
Ya bütün.
Yanlış o.
Arkadaşlar çok uykumuz geldi, şimdi biraz da yatacağız.
Oğlum.
Hadi yapalım.
Ayakta uyuyor. Hadi yatalım.
Ben de gidiyorum. Ben de geldim.
Hadi yatalım. Kız sus. Donum donum gözükmüyor. Ya nasıl uyuyorsunuz ya?
Koş kalk.
Ne oldu ya? Kalk.
Ay korktum.
Şey yapma.
Korktum.
Kalk.
Yılan geldi.
Korktuk ya. Acayip korktum ben.
Sizin uyumanız bu mu?
Vallahi uyuyamadık ki. Ayının biri geldi çadıra saldırdı galiba. O neydi o yaratık neydi öyle çadıra?
Ne yaptı?
Bir şey kalk, kalk. Bir şey geldi, çadır sallandı, çok korktuk ya. Neydi o?
Bilmiyorum, testereydi.
Göremedim karanlıktan ha.
Şey buz dur, Fetbul.
Testere miydi neydi?
Fetbul anne, Fetbul.
Yok, pitbull. Fatbull diyor ya.
Acaba buz diyarı olabilir?
Freddy, Freddy, Freddy.
Fred, Freddy'ymiş.
Ac Acaba buz diyarı olabilir mi? Ya ben...
Abi habire salıyor bu ya arkadaşlar, habire salıyor ya. Atacağım bunları, harbi atacağım bak.
Ay bacağımı kaldıramıyorum.
Anne.
Ben atacağım bunları, söyleyeyim.
Az önce anne şey çıktı ya.
Arkadaşlar bakın, rahatlamak istiyorsanız şöyle yapın.
Anne. Anne az önce anne.
Recep İvedik yapıyor ya.
Anne.
Bacak kaldırma.
Anne az önce şey çıktı, acaba Papis'teki buz diyarı olabilir mi?
Oğlum beynimi yaktın be.
Hadi ya ben uyuyorum ya, yeter, senin şeyini kesemem.
Bir şey diyeceğim dış ses.
Şey yapma.
Az önce çadırımız sallandı, çok korktuk.
Şey yapma. Yapmasana.
Ama ne olduğunu göremedim.
Çıkın.
Testereye benzettim ama korkunç bir yüzü vardı.
Ay senin.
Bir yaratıktı.
Ne oynuyorsun ya? Sekiz.
Bu gece sizi yiyeceğim dedi.
Kay.
Duydun mu?
Anne ayağını çeker misin? Anne ayağını çeker misin?
Ayağımı kesip koynuna koyacağım seni ha.
Ay.
Ben çadırdan çıkıyorum vallahi.
Anne çıkıyor mu?
İlk elenen kişi Salih oldu. Salih elendiniz.
Evet. Survivor'a veda ediyorum.
Elendiniz Salih Hanım.
Vallahi duramadım. Daraldım ya. Çadır bana küçük geldi.
Evet, sıradaki Sudenaz ve Polat kaldı.
Polat seni yeneceğim.
Hadi soru sor baba.
Gel yanıma.
Evet, Sudenaz'ın sorusu.
Değil mi?
Evet. Bekliyorum.
Ben de mi?
yüz yirmi artı otuz eksi yüz.
elli.
elli Sudenaz'ı devam ki.
beş yapan kazanır.
Ben oraya gidiyorum.
Polat'ın sorusu.
Gel çık oradan.
Polat seni.
Polat iki yüz artı iki yüz eksi yüz.
Efendim. iki yüz Ee, üç yüz.
üç yüz dedi ve Sude Polat yirmi, Sude otuz.
Bildin mi?
Evet.
elli yapan mı kazanıyor?
Söylüyorum. Yeni soru geliyor.
Evet.
altmış artı elli artı yüz.
altmış e,
Artı elli yüz.
e,
altmış artı elli yüz.
Süre doldu.
nasıl ya?
Süre doldu kısa.
beş saniye mi oluyor?
Süre doldu, hemen vereceksin.
Söylemek zaten beş saniye.
Hayır.
Biraz zaman olmuyor. Olmuyor mu? on saniye.
iki yüz ondu. Geçti.
Aa ben söyleyecektim.
Yeni soru geliyor.
Gelsin bakalım.
Aha biri geldi. Oğlum arkada biri var.
Sizi yiyeceğim.
Ne ne ne?
Anne çok değil.
Karnım çok acıktı.
Ne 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 ne?
Anne.
Seni yiyemem. İskeletlerim batar boğazım.
Ne ne ne?
Polat çekil oradan.
Ben ormanların kralıyım.
Anne ormanda kral olsaydı gelirdi, burada bizi alıyor.
Herkesi yiyeceğim. Karşı masaya bak. Oradakilerini yemeye gidip en sona sizi saklıyorum, tamam mı?
Anne orada bak, orada bir sürü kurbağa var.
Evet arkadaşlar. üç iki Polat'ın sorusu. Polat.
Efendim.
bin artı beş yüz eksi yüz.
bin artı beş yüz
Eksi yüz.
eksi bin artı
beş yüz eksi yüz. bin artı beş yüz eksi yüz.
bin altı yüz.
Hayır.
Bilemedi.
Kaybetti. Sude'nin bin dört yüz.
Kaçtı?
Sude'nin sorusu geliyor. Sude.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Hazırım.
beş yüz eksi yüz eksi yüz eksi yüz artı yüz.
dört yüz. Ay pardon pardon.
Hayır, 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 hayır geçti.
Bak. Sude bu ne güzel.
Yani beş yüzden üç kere yüz çıkartıyorsun, yüz ekliyorsun.
üç yüz.
üç yüz. Evet.
Evet.
Polat, senin sorusu geliyor.
Hayır ben doğru bilmedim işte.
Hayır. üç üç yapma şansın Polat. üç üç yapma şansın.
Tamam ben ikiyim, bu üç mü? Hadi söyle.
Evet. Hadi bunu bil. on yedi eksi iki artı on.
on yedi eksi iki
Artı on.
Hadi hemen vermesi lazım. Ben de öyle yaptın.
on yedi.
Eksi iki artı on.
Bitti süre.
Aa, yirmi yedi.
Hayır.
Kaçtı ya?
yirmi beşti.
E zaten süresi bitmişti.
Hayır.
Sudeniz'in sorusu geliyor. iki çarpı iki artı yüz.
Ee, yüz, yüz dört.
yüz dört dedi ve Sude dört iki oldu. Polat.
Efendim.
yirmi artı yüz eksi on.
yirmi artı yüz
Eksi on.
yüz yetmiş dört.
Kaybetti.
Yüz andı.
Sudenaz bunu verirse Polat eleniyor.
Hayır lütfen bileme. İnşallah bilemez. Allah'ım beni seviyorsunuz. Allah'ım.
Beddua etmek daha çok günah.
dört çarpı dört artı on.
dört çarpı dört artı on.
Allah'ım inşallah bilemez.
Um,
Allah'ım bak beni seviyorsunuz. Lütfen lütfen.
dört çarpı dört artı on.
yirmi altı.
yirmi altı ve bildi beş oldu. Polat elendi. Yallah Polat yallah.
Yallah lan.
Ve çadır videosunda Sudenaz kazandı. Ödülün sahibi Sudenaz oldu. Polat eleniyor. Polat güle güle.
Terliğim de geldi.
Kardeşim seni çok seviyorum. Bir daha gelme buraya.
<laughs>
Bir daha gel, tamam mı? Hadi şimdi yürü git lan.
Hadi.
Baba terliğimi verir.
Arkadaşlar yine kazanan benim. Ve yine ödülü alan benim. Kendime rakip tanımıyorum. Ee, Haydi görüşürüz. Gene kazandım.